Eşyalarını size mi toplatacakmış? Ünal Bey babam kadar bonkör değildir belki.
Cansu gel biraz oturup konuşalım.
Konuşacak bir şey yok. Eğer hala otelde kalıyorsa, her şeye rağmen hala babamın otelinde kalabiliyorsa o oteli başına yıkarım.
Hayatım, sakin ol lütfen. Ya sorunlarını böyle çözemezsin ki.
Çözülecek bir şey yok ki. Çözülecek bir şey yok. Artık Sanem Hanım diye biri yok. Siz de çıkın evimden. Eşyalarını da gelsin kendi toplasın.
Hadi gidelim. Sanem, iyi misin?
Anne ben bir atölyeye geçeyim mi?
Cansu evde mi?
Okula git. Evin hali berbat. Biz toplayalım istedik ama...
Al canım.
Teşekkür ederim. Seni sonra ararım.
Tamam.
Seninle konuşmak isteyeceğini düşünmüştüm. Alo, İlker efendim. Ne? Hande attan mı düşmüş? Butikteyim. Gel al beni. Hadi görüşürüz birazdan.